Merhaba arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. Size doğum günümü vlog olarak çekeceğim. Doğum günü için süslemelere başladık. Annemle birlikte balonları da astık. Led ışıklarımızı da açtık. Arkadaşım da yazı tahtamı süsledi. Pastamız hazır. Şimdi pasta süslemeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, en güzel kısma geldik. Ben bu süsleme kısmını çok seviyorum. Annem pastayı yaptı. Ben de oradaki süslemelerle pastamı süsleyeceğim. Süslemeleri açtık. Şimdi pastamı süsleyeceğim.
Doğum günün kutlu olsun Zemzem. İyi ki doğdun.
Pastamız çok güzel gözükmeye başladı.
Varsın Zemzem. Yeni yaşın kutlu olsun Zemzem. Mutluluklar senin olsun Zemzem.
Pastanın süslemesi bitti. Şimdi annemle birlikte masaya götüreceğiz. Masamız tamamlandı. Çok güzel oldu. Bu doğum günümü arkadaşlarımla birlikte kutlayacağım. Şimdi arkadaşlarımı bekliyorum. Doğum günümde giyeceğim kıyafetler bunlar. Biraz sonra hazırlanacağım. Doğum günüm bitti. Çok eğlendik. Arkadaşlarımla oyunlar oynadık. Krakerler yaptık. Çoğu arkadaşım gelmişti zaten. Bazıları gelememişti. Şimdi sizlere hediyelerimi göstereceğim. Defne arkadaşımın hediyesinden başlıyoruz. Babası pet shopçu. O yüzden bana iki tane balık almış. Çok tatlılar ikisi de. Bir de Buse arkadaşımın hediyesi var. Çok güzel bir anahtarlık almış bana. Ve Büşra arkadaşımın hediyesi. Not defteri ve kalemler. İki tane sticker. Silgi. Keçeli kalem. Bir de kalem altlığı. Devam ediyoruz. İnci arkadaşımın hediyesi Kızlar Çetesi adında kokulu bir kitap. Çok merak ediyorum bu kitabı. Hemen okumak istiyorum. Bir de bileklik.
Ayça arkadaşımın hediyesine bakacağız şimdi. Çok güzel bir pembe bir kupa almış. Çok tatlı bir kupa. Çok beğendim bunu da. Ve Belinay arkadaşımın hediyesinden devam ediyoruz. İlk önce notuna bakalım. Açıyorum. İçinde iyi ki doğdun Zemzem yazıyor. Şimdi hediyesini açalım. Çok güzel bir kar küresi çıktı. Çok tatlı, pandalı. Hatta ışığı da yanıyor. Çok güzel müziği var. Çok beğendim bu kar küresini. Belinay arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Ve Ecin arkadaşımın hediyesinden devam ediyorum. Elmaslı bir kalem. Bir de defter almış ajanda. İçi de çok güzel gözüküyor. Böyle arkası. Ve Duru arkadaşımın hediyesine bakıyoruz. Çok tatlı tokalar. Bir de çanta boyama. Çok beğendim bunları da. Duru arkadaşıma da çok teşekkür ederim. Şimdi Nehir arkadaşımın hediyesine bakıyoruz. Çok tatlı bir kalem kutu almış. Açıyorum içine. Bunu da çok beğendim. Beren arkadaşımın hediyesine bakıyoruz. Çok tatlı bir çerçeve almış. Bunu da çok beğendim. İşte arkadaşımın hediyesine bakıyoruz. Bir bilezik, bir de yüzük. Bunları da çok beğendim. Bilezik, yüzük. Miray arkadaşımın hediyesi kelebekli bir tişört. Bunu da çok beğendim. Elif Nida arkadaşımın hediyesi. O da çok güzel tişört, siyah. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.